Henüz yorulmadı.
Yok. Kolay mı? Biraz daha taşlık bölgeden uzaklaşalım. Motoru kapatalım. Daha sakin. Yoruldunuz mu?
Oğlum biraz yoruldu.
Yardım isterseniz yardım edeyim.
Balıkla karşılıklı yorulacağız. O da yorulacak, biz de yorulacağız.
Evet, aynen öyle. Yorulmadan yok.
Evet.
Evet, takım geldi. Balık da aşağıda. Alayım ben onu. Siz takımı çekin. Bu şey akya değil ya. Orfoz
Ha şey.
mu? Orf Yok şey kum girdası. Kocaman bir kum girdası. Ben alayım mı?
Şuradan sanki alırım gibi geldi.
Çok iyi sokmayın eller çünkü sonra kolay çıkmıyor. Evet. Bundan sonra bunu ister. Söyleyeyim. Bu çünkü balıklar içinde bir numara.
Öyle mi?
Evet. Yani bundan daha lezzetli, değerli balık yok. Bu bir numara.
Bayağı aşağılara inmiş o zaman bizim ya.
Evet.
Dişler falan.
Dişler
Oo, ağzında da şey var, balık iskeleti var.
şey kalamar mı?
<laughs>
Ee, gerçi şey normal balık da var.
Evet.
Daha yutamamış ha.
Aynen.
Evet. Kaldırabilirsek
Şöyle bir şey.
çırpınır yalnız söyleyeyim. Alttan e, şu şekilde tutarsanız anise doğru.
Oraya ulaşabilsem. Heh.
Evet. Biraz da güneşe karşı oldu.
Evet.
Şöyle.